Arkadaşlar Revart yeni şarkı anlaşmasını konuşmak için Bubble'a geldi. Şimdi onun Durun anlatayım.
Şu an buradayız.
Şimdi onun Nereye Giderdim isimli parçasına ki azıcık dinletse miydik Kübra? Birazcık dinletelim Kübra şu şarkıyı.
Açıyorum hemen.
Çal keke.
Nereye giderdim? Yanımda sen varken gitme diye direndim. Yok, senden başka derdim yok. Kolay
Böyle buna çaça yapacağım.
Seni görmezden gelemezdin yanıma.
Yeter. Gerisini klibimizden izleyebilirsiniz ve Spotify'dan dinleyebilirsiniz. İnşallah bir ay sonra gibi dinleyebileceksiniz arkadaşlar.
Nereye giderdim? Yanımda sen varken gitme diye direndim. Yok, senden başka derdim yok. Kolay
Böyle buna çaça yapacağım.
seni görmezden gelemezdin yanıma.
Yeter. Gerisini klibimizden izleyebilirsiniz ve Spotify'dan dinleyebilirsiniz. İnşallah bir ay sonra gibi dinleyebileceksiniz arkadaşlar.